Çağan Karal ile 15 dakikadan merhaba. Bugün İzmir'de biz konuk olduk. Profesör Doktor Cem Terzi'nin muayenehanesindeyiz. Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. Hoş geldiniz. İyiyim. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz hocam. Davetimizi kabul ettiniz. Bir de bizi ağırlamak durumunda kaldınız. Biz çok teşekkür ediyoruz.
Ne güzel oldu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Biraz kendinizden bahsetmek ister misiniz?
Genel cerrahi uzmanıyım. Kolorektal cerrahi alanında çalışıyorum. Uzun yıllardır. Özel sektör muayenehanecilik deneyimim aslında yeni. 9 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde uzun yıllar çalıştım. Emekli oldum. Ve daha sonra işte bu muayenehaneyi açıp özel sektörde de çalışmaya başladım. Daha çok kanser cerrahisiyle uğraşıyorum. Türk Cerrahi Derneği Başkanlığı yaptım 2 dönem. Avrupa Cerrahi Derneği Başkanlığı yaptım 2 dönem. Hala Avrupa Cerrahi Board sınavlarında jüri üyesi olarak çalışıyorum. Araştırma alanlarımda genellikle gene kolon rektum kanseri üzerinde oldu. Cerrahi alan enfeksiyonlarıyla ilgili çok araştırma yapmıştım. Özellikle akademik hayatımın başlangıç döneminde. Daha sonra elektronik öğrenme, sanal akademi, uzmanlık eğitimi, tıp eğitimi vesaire o konularda da çalıştım. Hatta tıp eğitimiyle ilgili bir kitap yazdım. Türkiye'deki tek kitap diyebilirim o. Toplum Sağlığına Köprü Tıp Eğitimi diye. Böyle.
Teşekkür ederim hocam. Biz sizi dernek başkanlığınızdan beri Doğsan olarak tanıyoruz ve ne kadar aktif projelere imza attığınızı biliyoruz. Bugün birazcık kalın bağırsak ve kalın bağırsağın fonksiyon ve hastalıklarından konuşmak isteriz.
Evet.
Hocam kalın bağırsağın vücudumuzdaki görevi nedir?
Yani kalın bağırsak sindirim sisteminin son kısmı. Gıdalar kalın bağırsağa işte önce yemek borusu, oradan mideye, midede sindirim başlar. Küçük parçalar haline getirilir gıdalar ve ince bağırsaklara geçer. İnce bağırsaklar besinlerin emilme işini büyük oranda hallederler. Bütün yararlı şeyleri vücut için alır, saklarlar. İşe yaramayacak, posa olarak atılacak şeyleri de ince bağırsaklar kalın bağırsağa iletir. Kalın bağırsağın görevi dışkının oluşturulması ve o atılan posadaki sıvının, suyun çekilmesidir. Daha sonra bu kalın bağırsaktan rektuma, yani kalın bağırsağın son kısmına iletilir. Oradan da dışkılama fonksiyonu gerçekleşir. Şimdi klasik olarak böyle biliyorduk ama şimdi yani yaklaşık bir son 10 yıldır kalın bağırsakların ve ince bağırsakların ama özellikle kalın bağırsakların ikinci beynimiz olduğunu düşünüyoruz ve birçok hastalığın bağırsaktaki bakteriler, flora, mikroplarla alakalı olduğu ortaya çıkıyor. Yani ne bunlar? İşte psikiyatrik hastalıklar mesela, depresyon, Alzheimer, Enflamatuar hastalıklar, yani romatizmal hastalıklar, alerjiler, aklınıza gelebilecek pek çok sistemik hastalıkların aslında bağırsaklarımızdaki iyi bakteriler ve kötü bakteriler, bunların birbirleriyle oranları da ilgili olduğu ortaya çıkmış durumda ve çok ilginç araştırmalar var. Acaba mikrobiyom dediğimiz bu bağırsak florasını daha sağlıklı hale getirip ya da sağlıklı tutabilirsek bu bahsettiğim kronik hastalıkları önleyebilir miyiz diye çok ciddi, ta çocukluktan başlayarak çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Yani eskiden bir sindirim organı iken görevini sadece bir sindirim organı, dışkının, posanın atılma organı diye bildiğimiz kalın bağırsaklar bugün bir ikinci beyin muamelesi görüyorlar.
Vücudumuz için çok kıymetli.
Bu çok kıymetli ve çok ciddi bir araştırma alanı.
Peki bir bağırsağın sağlıksız olduğunu nasıl anlarız? Bağırsak hastalıkları nasıl kategorize edersiniz?
Evet. Çok çabuk belirti veren bir şey. İnsanlar aslında heyecanlandıklarında ishal olurlar. İşte bir seyahate çıktıklarında kabız olurlar. Yani insan psikolojisiyle bağırsaklar arasında ve dışkılama fonksiyonları arasında çok hızlı kurulan bir ilişki var. Bunu çok uzun yıllardır biliyoruz. Tabii hastalıkların belirtileri bambaşka şeyler. Yani o zaman kalın bağırsak hastalıklarına değinmemiz lazım. En sık görülen divertiküler hastalık. 50 yaşın üzerindeki insanlarda kalın bağırsaklarda böyle küçük baloncuklar oluşuyor. Bu kanseröz bir hastalık değil, yani kansere çevirmiyor. Ama iltihaplanabiliyor. Buna divertikülit diyoruz. O zaman karın ağrısı yapıyor. Özellikle de karnın sol alt kısmında.
Yemek yedikten sonra mı, düzenli bir ağrı mı?
Genellikle bir yemekten sonra tok karn, aç karnına da olabilir. Yani o divertikülitin ne zaman nasıl gelişeceğiyle alakalı bir durum. Ateş oluyor. İştahsızlık, halsizlik, sanki böyle bir apandisit tablosu gibi ama ağrı sağ alt kadranda değil, bu sefer sol alt kadranda. 50 yaş üzerindeki insanlarda en çok karşımıza çıkan şey bu. Çünkü neredeyse her iki kişiden birinde divertiküller oluşuyor. Allah'tan hani divertikülün divertikülite iltihaplanma oranı o kadar yüksek değil, daha az görülüyor. Çoğu kişide bir atak oluyor, geçiyor. Bazen kronikleşiyor. O zaman işte cerrahi de dahil tedaviler gerekiyor. Bunun dışında enflamatuar bağırsak hastalıkları var. Yani bir alerjik, yani vücut kendi bağırsak hücresine karşı bir reaksiyon geliştiriyor. Bunun bir tanesi Crohn hastalığı, diğeri ülseratif kolit. Bu da ülkemizde daha az görülürdü ama Türkiye sanayileştikçe, yani batı tipi beslenme, çevre kirlilikleri vesaire, yani batıya benzedikçe hastalığın görülme oranı da arttı.
Daha çok gençlerde ortaya çıkar ülseratif kolit ve Crohn. Ülseratif kolit tamamen kalın bağırsakları tutan, orada yaralara yol açan, kanamaya yol açan, çok zor bir tedavisi de kompleks olan bir hastalıktır. Crohn ise ince bağırsakları da tutabilir. Hem ince bağırsak hem kalın bağırsakları tutabilir. Genellikle bunların tedavisi önce ilaçla, bu işte o aşırı duyarlılık meselesini kırmaya çalışıyoruz. İşte steroidler, kortizonlar, immün sistemi baskılayan ilaçlar vererek, ama onlarla hallolmadığında da iş cerrahiye gidiyor.
Hı hı.
Bir diğer Türkiye açısından önemli kalın bağırsak hastalığı, kalın bağırsak kanserleri ve rektum kanserleri. Maalesef bunda da bir artış var. Bütün dünyada artıyor. Kalın bağırsak, kolorektal kanser, kalın bağırsak ve rektum kanseri görülme oranı Türkiye'de de artıyor. Hatta şu anda 3. sırada diyebiliriz. Yani kadınlarda meme, erkeklerde prostat, akciğer kanseri her iki tarafta. 3. sırada da kolorektal kanserler görülmeye başladı. Bu da aslında biraz ülkenin daha endüstriyel bir ülke haline gelmesi, sanayileşme, batı tipi beslenme ile alakalı diye açıklanıyor. Ama bir artış var hem dünyada hem Türkiye'de. Ne oluyor? Bir kalın bağırsak hücresi de bir anarşik çoğalma oluyor ve bir yumru oluşuyor.
Hı hı.
Buna polip diyoruz. O yumru giderek büyüyor ve normal hücre özelliklerini kaybedip bulunduğu yeri destrükte edecek, bozacak kanser tipi hücrelere dönüşüyor ve o organın içinde bir yaraya yol açıyor ya da kalın bağırsağın içinde bir tıkanıklığa yol açıyor. Buna işte kolorektal kanserler diyoruz. Bu erken tanı konduğunda sadece o bölgede oluyor ama gecikirse karaciğere, akciğere sıçrama, metastaz yapabiliyor. Kalın bağırsak kanseri polipleri de başlı başına benim işte çalışma alanım ve Türkiye'deki pek çok insanı ilgilendiren bir ciddi bir sağlık sorunu.
Peki bu bağırsak hastalıklarından biz kendimizi nasıl koruyabiliriz? Yeme içme düzenimiz, diğer alışkanlıklarımız, sportif faaliyetlerimiz.
Divertiküler hastalıktan iyi huylu bir hastalık dedim, o yaşla alakalı. Ondan korunmanın çok bir yolu yok. O çünkü yaşlanma ve vücudun kolajen ve elastin dediğimiz dokularındaki bozulmayla alakalı. Yani cildimiz nasıl buruşuyorsa, esnekliğini kaybediyorsa, yani gençliğimizdeki gibi değilse cilt, aynı şey bağırsak duvarında da oluşuyor ve böyle fıtıklaşmalar oluşuyor.
Hı hı.
Tabii ki işte bol lifli gıda tüketmek, şişmanlamamak, işte kendini metabolik hastalıklardan, diyabetten korumak, egzersiz yapmak, bunlar hani genel sağlık kuralları çok çok önemli ama divertikül gelişecekse de gelişiyor ve pek çok insanda oluyor.
Onu tamamen önleme imkanı yok. Divertikülün divertikülit olmaması için gene beslenmeye dikkat etmek, bol su içmek, bol lifli gıda tüketmek, Akdeniz tipi beslenme, sedanter hayattan uzak durmak, spor yapmak, bu çok önemli. Enflamatuar bağırsak hastalıklarının neden olduğunu tam bilmiyoruz. Bir kısmı genetik, yani bu ülseratif kolit ve Crohn. Bazı ailelerde sürekli görüyoruz bunu. Çok ciddi çevresel etkenler de var. Yani maruz olduğumuz toksik maddeler. Bunlar havada var, suda var. Yani biz her gün yüzlerce kimyasal maddeye maruz kalıyoruz. Mesela özellikle çalışanlar onlarca, yüzlerce çeşit kimyasal maddeyle karşı karşıya kalıyor. Ya da normal hayatımızda içtiğimiz suda, soluduğumuz havadaki toksik maddeler maalesef iklim krizine yol açacak ciddiyette bir çevre kirliliğiyle. Bu da tabii yani hem bu hastalıkların hem de kanserdeki artışın en önemli nedeni olabilir. Bunun dışında bir de işin tabii biraz kolay yönüne kaçılıyor ve tamamen yaşama biçimiyle ilişkilendiriliyor hastalıklar ve özellikle kanser. Onunla ilgili pek çok çalışma var. Çünkü o çalışmalar daha kolay yapılıyor. Bilimsel olarak o çalışmaları dizayn etmek ve sonuçlandırmak. Orada da görüyoruz ki evet, beslenme çok önemli. Yani mesela kırmızı et tüketimi, günde 100 gramdan daha fazla kırmızı et tüketirseniz, bu 10 yıl boyunca devam ederse kalın bağırsak kanseri oranında ciddi bir artış oluyor. İşlenmiş kırmızı et tüketimi, yani sosis, salam vesaire, bunlarda kanserojen maddeler var. Koruyucu olarak konuyorlar içine çünkü. Mutlaka şeyi arttırıyor. Kolorektal kanser oranlarını. Bunlar hep kanıtlanmış şeyler. Diyabet, tip 2 diyabet ile kanser, kolorektal kanser ilişkisi var. Şişmanlık, obezlerde daha çok görülüyor. Hareketsizlik, sedanter hayat, spor yapmamak, vücut kitle indeksinin ya da göbek yağ oranının çevresinin artmasıyla kanser arasında ilişkiler gösterilmiş durumda. Aşırı tütün kullanımı, yani tütün kullanımının hepsi ama yani tütün tiryakiliği, sigara tiryakiliği kanseri arttırıyor. Aşırı alkol tüketimi arttırıyor. Bunlara dikkat ederek kanser olasılığını azaltabiliriz.
Hı hı.
Ama %30 oranda da genetik, ailesel yani. Yani çoğu genetik de bir kısmı kalıtsal bir gen yardımıyla, aracılığıyla bir jenerasyondan diğer jenerasyona aktarılıyor. Bunun oranı %30.
%70 sporadik. Kendiliğinden pat diye birinde ortaya çıkıyor. Annede, babada, kardeşlerde hiçbir sorun yok. Ama %30 hastada ya anne kalın bağırsak kanseri ya baba kalın bağırsak kanseri, birinci derece yakınlarında bir kanser öyküsü var. Dolayısıyla bu da çok önemli. Yani ailede kanser öyküsü varsa tarama programlarının erken başlaması. Bir an önce bir kanser açısından tarama programına dahil olmak. Nedir tarama programı? Aslında kanser, kolorektal kanser önlenebilir bir hastalık. Çünkü bunlar hemen hemen her zaman %99 polipten gelişiyor. Polip kalın bağırsağın içinde minik bir yumru, milimetrik olarak başlıyor. Bunun kansere dönüşmesi 8 ila 10 yıl sürüyor. Yani birinde kanser gelişecekse aslında biz onu 10 yıl önce polip olarak görüp ve polip olarak temizleyip önleyebiliriz. Bütün kolorektal kanser vakaları önlenebilir neredeyse.
O zaman kolonoskopi ile tespit edilen polip.
Yeter ki tarama yöntemleri yapılsın. Tarama yöntemi de sadece kolonoskopi değil. Kolonoskopi altın standart. Ama tabii kolonoskopi kolay bir işlem değil. Yani zor bir işlem değil de herkese, bütün popülasyona uygulaması açısından feasible bir şey değil. O yüzden Gayta'da gizli kan testi gibi bir test daha var elimizde. Dışkıda kan olup olmadığına bakıyor. Bununla kombine ediyoruz. İşte Gayta'da gizli kan testi pozitifse bu hastalara mutlaka kolonoskopi yapıyoruz. Dışkıda kan varsa. Ama aslında belli bir yaşın üzerinde, yaş bir risk faktörü çünkü. Başka risk faktörleri de var. Ailede kalın bağırsak kanser öyküsü olması, ailede diğer kanser öykülerinin olması. Hani ona vakit yok, giremeyeceğim ama bazı kanserler de birbiriyle alakalı. Yani Lynch sendromu, işte rahim kanseri olan da kalın bağırsak kanseri de olabiliyor falan gibi. 50 yaşın üzerindeki herkesin kolonoskopi yaptırması gerekiyor. Kolonoskopide polip varsa polipler temizleniyor polipektomiyle ve kanser riski tamamen önleniyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Harika oldu. Sohbet de çok akıcı oldu ama programımızın bir 15 dakika diye sınırlandırdığımız süresi var. Müsaadenizle teşekkür ediyorum.
Hay hay.
Bir sonraki programda tekrar sizi ağırlamak istiyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Hay hay.
Çağan Karal ile 15 dakikanın sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.